Merhaba değerli dostlar. Şimdi e, badem ağacımıza badem yarma aşı yapacağız. E, aşı yapacağımız anacımızı hafif yarıyoruz. Evet, yardıktan sonra hafif ayıracağız şimdi. Kalemimizi hazırladık. Bu şekilde. Ee, dışa gelecek tarafı biraz daha geniş bıraktık. Şimdi kalemdeki kabuk altındaki sarımsı nokta ile anaçtaki sarımsı nokta uçuca gelmesi lazım. Evet. Şimdi aşımızı yerleştirdik, kalemimizi bu şekilde görüleceği üzere. Yerleştirdikten sonra diğer tarafına da yine kalem uygulayacağız. Şimdi temiz topraktan hazırlamış olduğumuz e, çamurumuzu uyguluyoruz. Ben genelde çamur uyguluyorum çünkü e, çamurla hani gayet güzel sonuç aldığım için aşı macunu genelde kullanmıyorum. İki tarafa da güzelce çamurumuzu uyguladıktan sonra streç filmle saracağız. Yine sararken streç film daha basit olduğu için streç film uyguluyorum. Yarma kalem aşılar sıcaklıklar on dereceye geçtikten sonra yapılmaya başlanıyor. Yine kabuk altı kalem aşılar e, ağaca su kolay yürüdükten sonra ağacın e, kabuğu eğer gövdeden kolay ayrılıyor ise yine kabuk altı kalem aşılarımızı da yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde sardıktan sonra aşımız tamamlanacak. Badem ağacımıza badem, erik, kayısı, nektarin, şekerpare aşılanabiliyor. Ee, yine en güzel hani badem ağacına badem ve diğer sert çekirdekliler uygulanabiliyor. Bu şekilde aşımızı tamamladık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.